Porselen lamina yaparken kaç dişi işin içine katıyoruz? Bunun tek kuralı gülüş analizi ve sizin istekleriniz ve sizin ihtiyaçlarınız. Örneğin dişlerinizin sağlam olduğu, diş minenizin sağlam olduğunu düşünelim. Burada sadece ön dişlerinizin uzun olmasına ihtiyacınız var ya da daha geniş olmasına ihtiyacınız var. Arka azı dişleriniz, küçük azı dişlerinizde herhangi bir işleme gerek yok. Sadece renkleri koyu ise bütün dişlere beyazlatma yapılıp sonra o ön diş, ön 4 diş, ön 2 diş, ön 6 diş her neyse çıkan analiz sonucuna göre ona göre laminalar ön dişlere yapılır. Ama azı dişlerinizde, küçük azı dişlerinizde de defektler var ise burada tabii ki bütün dişleri işin içine katmakta fayda var. Bir de sadece renk değişikliği için lamina yapacaksınız. Tabii ki ön 4 dişi ya da ön 6 dişi yaptırmanın bir anlamı yok. Hele gülümserken bütün arka dişleriniz gözüküyorsa bu hiç hoş durmayacak. O yüzden bütün dişlere lamina planlamakta fayda var. Peki üst çeneyi lamina yaptırdık, alt dişleri de yaptırmak zorunda mıyız? Yine bu gülüş analizinin sonucu. Bazı kişilerde gülümserken alt dudak yukarıya doğru kalkar ve alt dişler hiç gözükmez. Böyle bir durumda diyelim üst dişlerin rengini açmak için lamina yaptıysak alt çeneyi de yapmaya gerek yok. Yine diş beyazlatmayla bu hastalarda diş estetiği sağlanabilir. Ama konuşurken, gülümserken alt dişler gözüküyor. Ortada ise üst dişlere açık renkte laminalar çalışmışsak tabii alt dişle uyumsuz olacağı için alt dişlere de lamina yapmakta fayda var. Sonuçta diş estetiğinde kullanacağımız lamina sayısı kişiden kişiye değişmektedir.